Arkadaşlar, şöyle bir Türk kahvesi yaptım sabah sabah. Sanki hiç işim yokmuş gibi oturdum, şöyle bir kahve içeyim dedim. Kahve içerken de neden yeni bir video başlatmayayım diye düşündüm. O yüzden öncelikle sizlere bir selam vereyim. Tekrardan söylüyorum, yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Kanalıma, evime, hayatıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür Rabbime bizler de iyiyiz. Gördüğünüz gibi sabah rutinim yine kahveyle başlıyor. Ben pek sabahları kahvaltı yapanlardan değilim. Gözümü kahveyle açıyorum. Ama Türk kahvesi ama Nescafe hiç fark etmez. Mutfağımı bir görseniz tezgahın üstü o kadar dağınık ki. Bulaşık makinem var, boşalacak. Üstünüze sağlık. Akşam çok rahatsızlandım. Başım çok aşırı derecede ağrıyordu. Hiçbir şey yapmadım. Eşim de dedi zaten hani bugün bırak, sabah kalktığında yaparsın zaten işe gitmeyeceksin diye. Öylece bıraktım. İşte kahveden sonra biraz mutfağımı toparlayacağım. Makineye falan boşaltacağım. İşte öyle arkadaşlar. Benim günlük rutinim böyle.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yapacak işlerimi bitirdim. Şimdi kısa ve öz olarak sizlere bir şey göstermek istiyorum. Geçtiğimiz videoda bir arkadaşımız yorum olarak yazmış. Süpürgenizden memnun musunuz? Hani detaylı olarak video çeker misiniz diye bir istekte bulundu. Ben de o esnada çekemedim. Kendisinden özür dilerim.
Şimdi göstermek istiyorum. Süpürgemden çok memnunum. Ablamın sayesinde aldım. İlk önce kendisi aldı. 1-2 ay falan kullandı o. Bana da tavsiye etti. Hem benim bel fıtığı açısından hem kullanışlık açısından çok rahat, çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Hani evlenecek gençlere, ne bileyim benim gibi ev kadınlarına, herkese tavsiye ederim. Şöyle kısa ve öz olarak ben kullanımını göstermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir tepesi var ve şurada bir düğmesi var. Düğmesine bastığımız zaman şu parça çıkıyor. Şu parçanın üstünde de kapağı var arkadaşlar. Bu şekilde. Yani süpürdüğümüz bütün pislikler şu gördüğünüz hazneye doluyor. Bu kapağını çıkarttıktan sonra boşaltıyoruz. Temizleyip tekrar kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde böyle. Şurada altında da fitre mi diyeyim, fitresi var. O da tozlanıyor. Onu da temizliyoruz tekrar. Bu şekilde böyle kapatıyoruz. Tekrar aynı şekilde bu şekilde oturtuyoruz. Ondan sonra şu ayak kısmına gelelim. Bu biraz zor açılıyor. Ben bile açarken zorlanıyorum. Şöyle açılıyor. Şunun yan tarafında bir turuncu bir kapak var. Bir tarafında. Bunu bu şekilde açtıktan sonra böyle çıkıyor bu. Yani yerdeki saçları, ipleri artık ne varsa yani. O şekilde makas yardımından kesip temizleyip tekrar yerine takıyoruz. Şöyle. Bir saniye takamadım. Tamamdır. Şimdi gelelim buraya. Şöyle bir fırçası var arkadaşlar. Bu fırça ne işe mi yarıyor?
Sehpaların tozunu almaya, köşedeki örümcekleri almaya o şekilde kullanılabiliyor. Ben hatta mutfakta bulaşık makinesinin arkasını süpürürken köşelerde örümcekler vardı. Hani biraz giremedim oraya. Bu şekilde açtım. Öyle örümceklerini aldırdım. Orası da o şekilde kullanılıyor. Bu da böyle koltuklara falan işte süpürmeye. İsterseniz bunu da bu şekilde takabilirsiniz. Hani yatağı süpürmeye, tekrar koltukların üstünü süpürmeye bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani kullanımı çok kolay, çok basit. Herkese tavsiye edebilirim. İşte süpürge tanıtımım da böyleydi. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup bana destek çıkmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar.